Ebu Musa el-Eşari şöyle anlatıyor. Bir oğlum oldu. Onu peygambere getirdim. Adını İbrahim koydu ve bir hurmayı ezip yumuşatarak ağzına verdi. Daha sonra hayırlı, bereketli olsun diye dua edip çocuğu bana verdi. İslam dininde çocukların ana baba üzerinde bazı hakları vardır. Bebek dünyaya gözünü açtığında ebeveynleri tarafından gerçekleştirilecek ilk görevler bu haklardandır. Şefkat ve güven ikliminde büyümesi için her türlü çabayı hak eden minik bebeğe mümkün olduğunca anne sütü vermek, güzel bir isim koymak ve kulağına okunan ezanla birlikte manevi eğitimini vermeye başlamak yapılacak ilk görevlerdendir. Eğer ailenin durumu müsaitse bir şükür ifadesi olarak akika kurbanı kesmek de peygamberin tavsiyesidir.
Zeytinyağı fıçısının ardındaki can. Boş boş gezinen bir adam günün birinde bu durumdan sıkılır ve kralın huzuruna çıkarak dürüstçe bir yaşam sürdürmek için yardım ister. Kral adama ağzına kadar dolu bir fıçı zeytinyağı verilmesini emreder. Hiç dökmeden şehrin bir ucundan öbür ucuna götürmesini, aksi takdirde hemen orada boynunu vurduracağını söyler. Yanına da iki neferini yollar. Adam fıçıyı bir damla bile dökmeden şehrin bir başından öbürüne götürür. Sonra huzura tekrar çıkar. Kral: "Zeytinyağını taşırken şehirde nelere şahit oldun?" O gün şehirde çok kalabalık bir pazar kurulmasına rağmen adam şöyle cevap verir. "Efendimiz, zeytinyağını dökerim de kellem gider diye çok korktum ve etrafıma bakamadım." Kral bu dersten sonra nasihatini yapar. Eğer yaptığın her vazifede böyle dikkatli olur, kendini işine verirsen ve Allah'ın seni her an kontrol ettiğini de aklından çıkarmazsan, hiçbir zaman doğru yoldan ayrılmazsın.
Allah'ım, bize gözümüzü aydınlatacak eşler ve zürriyetler bağışla. Bizi takva sahiplerine önder kıl. Bize, ana babamıza nimetler ihsan eyle. Bu nimetlere şükretmeyi nasip eyle. Razı olacağın yararlı işler yapmamıza yardım et. Bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme.